Battalgazi Belediyesi Kent Tarihi ve Tanıtım Müdürüyüm. Aynı zamanda Battalgazi'nin Kalbi Kadın
Ayşe Uzunkayış, Toprak Ana Kadın Kooperatifi kurucusuyum. Ee, kadınları
O yüzden burada bir pozitif ayrımcılık yapın, birbirinizi bir tanıyın.
Ee, bu özel günümüz ve her günümüzün birbirinden özel olması için tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Teşekkürler.
Bizler burada Ticaret Sanayi Odası olarak sadece ekonominin ciddi anlamda ileri gidebilmesi için şehir adına gayret gösterirken aslında bu ekonomini sizlerle beraber yürüyebileceğinin de net bir şekilde farkındayız. İş hayatında, ekonomide, sosyal hayatta sizler dokunuşlarınızla hem daha farklı vizyonlar oluşturuyorsunuz, hem daha samimi gayretler içerisine giriyorsunuz, hem de bununla beraber yapmış olduğunuz işlerde daha hassasiyetler var. Dolayısıyla sizlerin iş hayatının içerisinde olmasını arzu ediyoruz. Malatya Ticaret Sanayi Odası'nın üç yıllık görev süresi içerisinde göreve geldiğimiz günden bugüne özellikle şunu arzu ediyoruz. Kadınlarımız bizim için önemli. Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü. Hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyoruz ama sadece bir günle kadınların özel ve gerçekten ülke için, dünya için önemli olduğunu hissettirme şansımız yok. Aslında her gün kutlanması gerekir. Çünkü sizler aynı zamanda annesiniz. Bugün toplumdaki birçok iş, iş, insa, iş insanının, başarılı insanın e, annesi olarak topluma faydalı olması adına yetiştirdiğiniz ve birçok toplumun katmanlarında etki yarattığınız mevzular var ve biz bunun bilincindeyiz. Özellikle TOBB Kadın Girişimciler Kurulumuza buradaki birçok arkadaşımızın üye olmasını da arzu ettiğimi ifade etmek istiyorum.
Hepimizin ortak paydası kadın olduğu için toplantımıza değer katacağınızı düşünüyorum. Her birimiz ayrı ayrı kadını daha ileriye taşımak için emek veren kadınlarız. Bu vesileyle de Dünya Emekçi Kadınlar Günümüzü, günümüzü kutluyorum.
Bu denli büyük özveriyle ayrımsız genç bir başkanımızı ben ayakta alkışlamak istiyorum.
Beni mahcup edersiniz bak bizi. Teşekkür.